Bütün çocukluk aşklarım tek bir efekte toplanmış. Onları puanlayacağım. Ananı avrat. Şimdi Alina Boz gelir mi? Ben Alina Boz'un geleceğine inanarak ikiye koyuyorum. Özür dilerim Alina Boz. Valla özür dilerim. Hmm. Budur ya. Hakkı budur bunun. Sen kimsin lan? Vallahi ilk defa görüyorum. Hani cahilliğime verin. Ge- yemin ederim ilk defa görüyorum. Yok. Hala Alina Boz'un hatırına o üç boş Burcu Özberk. Lan bu Kiraz Mevsimi'nde mi oynuyordu? Evet. Evet. Seni de seviyordum. Ama o kadar da değil. Güzel bir ablaymış. Ama ben hala Alina Boz bekliyorum. Demet Özdemir. Bak şimdi. Koyacağım ona. Ve çok kötü biri gelecek. Ben Alina Boz'u burada yani yemin ederim manifestledim yani. Neyse. Ben hala Alina Boz'u bekliyorum.